Ama turuncu olması, bot giymiştin ama botlar yerine bu ayakkabıları tercih etmeni ben daha çok sevdim. Çünkü sen çok fazla ayakkabı değiştiriyorsun kombini, aşırı değiştiriyorsun.
Evet, bunun sebebi artık evet.
Yani doğruyu seçiyorsun, ondan sonra gidiyorsun yanlış bir şey tercih ediyorsun.
Bu sefer çok korktum açıkçası. Çünkü hani ayakkabıdan gol yemek istemedim hakikaten. Yani sizin karşınıza artık tamamen oturmuş bir şekilde çıkmak istedim. Çünkü bu sefer bahanenin arkasına sığınıyormuş gibi olmak istemediğim için dikkat ettim ve belki 10 çift ayakkabı denedim burada.
Anladım.
Hı hı.
Tamam. Teşekkürler.
Şu an çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Evet. Ama sana bu kombinin 5 puan aldırır mı onu bilmiyorum.
Ay, sizden bunları duymak beni şu an mutlu etti. En azından ayakkabım değişmedi falan. Bunlar için çok mutluyum.
Eda, seni alalım bu arada. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun?
Yani kötü hissediyorum. Çünkü beklemiyordum bunu. Tamam, üstüm gerçekten çok basit kaçtı. Ama ben daha bir pembe olmak istemiştim. Ve bir gömlekle falan olabilirdi.
Eda özensiz, özensiz yani.
Evet, evet haklısınız. Gerçekten çok özensiz duruyordu.
Özensiz. Bak burada yapılan kombinler, insanlar kıran kırana bir şey yapmaya çalışıyor.
Doğru.
Sen gidip bir tane tişört giyip geldin. İnsan bir tane tişört giyer mi ya?
Doğru, haklısınız.
Sen istediğin kadar şirin ol.
Bundan sonra daha iyi olacağım.
İstediğin kadar insan öyle baby shower'a gider mi? İnsanlar baby shower'a giderken bana elbise diktiriyorlar. Yani o kadar özeniyor insanlar baby shower'a gittiklerinde. Bebekleri için bir heyecanla bir şekilde arkadaşları buluşacaklar vesaire. Ben insanlara kıyafet dikiyorum. Kaç defa yaptım yani. Ve sen tişörtle gideceksin. Bir de yengenin baby shower'ına.
Bundan sonra daha dikkatli olacağım.
Bence bundan sonra bana laf yetiştirme de kendi kombinine ilgilen.
Tişört yok artık bende.
Tişört olur ama tişört üzerine başka bir şey giyersin. Kombinlersin, buraya öyle gelirsin.
Tamam.
Evet. Meryem'i de yorumladıktan sonra şimdi sırada Ceren var.
I am on the edge of a crackdown, crackdown. I am on the edge. Yeah. I am on the edge of a crackdown. I am on the edge of a crackdown, crackdown, down, edge of a crackdown.
Ceren, sen nereye gidiyorsun böyle?
Benim aslında konseptim arkadaşlarımla normal kafeye gidecektim ama gitmiyorum.
Hmm.
Hemen değiştiriyorum. Dedim ki parayı bulmuşum.
Hmm.
Gidiyorum kendime araba bakmaya.
Vay.
Heh.
Oo, ben sevdim bu konsepti.
Güzel.
Araba bakmaya gidiyorum kendime.
Bana böyle konseptlerle gelin ya.
Hı.
Bayağı da böyle zengin görünüyorsun ha, çantan falan incili mincili.
Evet. Böyle kolyeler molyeler.
Hmm. İyi bakalım.
Hı.
Evet Ceren, ben çanta tercihini çok beğendim. Yani çanta burada çok güzel böyle bir farklı bir şey yaptı. Ters köşe yaptı yani bu kıyafet. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Bazen böyle günlük kombinlerde alakası aslında abiye görünümlü şık şeyler ben çok seviyorum. Yani çok böyle farklı oluyor. Hafif böyle kokoş ama konseptine cuk oturdu yani.
Tamam.
Evet. Turnayı gözünden vurdum bu sefer.
Hakikaten cuk oturdu. Bir de enerji olarak para istiyorsanız hep öyle deyin. Çok param var, para geliyor zaten falan deyin.
Evet.
Bunu yaşayın yani içten içe.
Evet.
Gömleğinin kemeri var mı?
Ha, ya gömleğin duruşu bu şekilde. Ve ben bunu aldığımda kemeri de yoktu.
Keşke kesseydin o detayları da gömlek sadece orada kalsaydı.
Kemeri yoktu.
Yani makasla üstüne alsaydın onu.
Ay niye keseyim ya, yazık günah.
Çünkü kötü duruyor. Bayağı kötü duruyor.
Hiç kesemem yani. Buna da bir emek verilmiş. Niye keseyim ki yani? Alt dakikamı niye onun için harcayayım ya?
Emek de tamam da o kötü gözlükten sonra emeğin ne önemi var orada yapma gözünü seveyim ya.
Of ay takıla takıla oraya mı takıldın ya? Sen önce kendi kemerine bak ya.
Sırf emek var diye gayet güzel kemerim.
Gözümü gözümü aldı, kör etti beni burada.
Evet çok güzel ışıltı ışıltı saçıyorum bence şu anda.
Ay. Zeynep yok gibi zaten. Ben onun sesini bile duymuyorum. Kendi kendine böyle bir yorumlar yapıyor ama hiç kale bile almıyorum onu ya. İnşallah da o gider.
Teşekkürler Ceren. Sen de yorumladıktan sonra şimdi puanlamaya geçelim.
Rica ederim.
Kızlar, puanlamaya başlıyorum. Yine aslında hayal kırıklığına uğradığım bir etaptı ama bir şekilde seçtik diye düşünüyorum. İkinci etapta benden bir puan alan yarışmacı Ceren.
Niye öyle oldu ki? <laughs> Neden bir...
5'i bekliyordun.
Vallahi bekliyordum.
5 bekliyordun.
Bekliyordum.
Bu şekilde.
Evet, ne olmuş? <laughs>
Araba bakmaya gittiğin için 5 bekliyordun.
Hayır, kombinime çok güvendiğim için arabadan ziyade değil.
Kombinde çantan dışında wow olan bir durum yok yani.
Puan aldım, bir puan aldım ama ikinci etapta bir kaybım olduğu için kötüyle kapattım. En azından yine bir 5 olabilirdi, 2 olabilirdi. En azından bir dengede tutabilirdim ama tutamadım.
Renkler sıradan. Farklı bir renk yok. Beyaz tercih etmenden dolayı. Bazen de kendimi açıklamak zorunda kalıyorum böyle durumlarda yani. Evet. Bu etapta benden 5 alan yarışmacıyı açıklıyorum. Meryem, sen korkuyor musun elenmekten?
Çok. Asla gitmek istemiyorum. Asla.
Ve bu etapta benden 5 puan alan yarışmacı Meryem.
Of Allah. <laughs> Düşsün umurumda değil. İnanamıyorum.
Meryem bir şey söyleyeyim mi? Ben konseptinle gayet güzel. Bir de üzerine hiçbir parçayı değiştirmedim. Yani burada bence önemli olan, yani hepinizin dikkat etmesi gereken şey şu. Üzerinize parça değiştirdiğini veya da şu olsun falan dediğim anda bende puanlar düşmeye başlıyor direkt olarak. Sen hiçbir şey değiştirmedim. Gayet beğendim. Burcu böylelikle sen 2 puan alıyorsun çünkü senin botlarını değiştirdim.
Evet, değiştirdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Meryem de 7 puanla salı gününün birincisi oluyor. Meryem tebrikler.
Çok teşekkür ederim. İnanılmaz mutluyum. Evet, sonunda salı günü. Pazartesi olmadı ama salı günü gün birincisi oldum. Kesinlikle hak ederek aldığımı düşünüyorum. Kombinime çok güvenmiştim zaten. Renk kontrastı yaptım ve oldu. Çok da güzel oldu.
Meryem çok dua etti herhalde bugün. Duaları kabul oldu. Ama işte bugüne duaları kabul oldu diye düşünüyorum.
Zeynep herkese yorum yapıyor. Yok orası kötü, yok burası kötü, yok şöyle kötü. Ya bir dön de kendine bak yani. Ne oldu? Puan bile alamadı.
Konseptiniz deri şıklığı.
Meryem, İzmir'e bilet aldın mı?
Ya Eda bir susar mısın Allah aşkına ya?
Ay çok güzel oldun.
Ay yine başladı çok güzel oldum diye.
Karşımda rüküş bir kadın görüyorum şu anda.
Ben hiç o kadar rüküş değilim tabii de.
Bir şey biliyormuş gibi lak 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 konuşuyorlar. Aşırı derece sinirimi bozuyorlar.
Bu kadar her şeyi tahmin edip de böyle gelmen peki.
Zeynep bence şaka yani. Buraya öyle bir uğramaya gelmiş.
Yani 5 dakika çok kısa bir süreydi.
Ama geldiğinde böyle demiyordun.
Kendinizi konuşarak değil, kombinlerinizle gösterin.
Ben bu sefer rock konserine gittim. Çok tarzım değil ama.
Sen şu an Jennifer Lopez konserine gidiyor gibisin bu saçla makyajla.
Yani saçma makyajımdan dolayı benzetildiysem.
Yok, Jennifer'a seni benzetmedim de hani
Tamam.
bu etapta benden 5 puan alan yarışmacı. Ve Meryem'in gün birincisi olduğunu bilen 5 birinci kişiye bu yağmurluğu gönderiyorum. Güzel günlerde kullanın ve de kombininizi bekliyorum. Evet. Buyurun.
İyi günlerde kullansınlar.
Aynen. İyi günlerde kullansınlar. En şık benimden bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.
MyModa.com sundu. Peros MasterChef'i sunar.
3, 2, 1, başlayın.
Ebru, ne yapıyorsun?
Yok. Sen?
Söylemem kardeşim.
Ayyüce, sen vakum poşette ton pişirmeyeceksin inşallah.
Şef, pişirmeyecektim. Biz şey yapıyoruz, bir şeyin rengini buna enjekte etmek için vakumda uzun süre kapalı bir şekilde vakumladıktan sonra rengini buna veriyorduk ürünün.
Zaten bu şey, bu vakumlu sebebi bu zaten.
Tamam.
Tamam, kullan orada poşet. Şaşırt bizi. Hadi.
Evet arkadaşlar, bu ton balığıyla en iyi ürünü yapan mavi takımın kaptanı olacak.
Hadi hayırlı diyelim, yeni bir hafta, yeni bir macera, çok heyecanlı. Ya inanıyorum ki bugün çok sürprizli bir mavi kaptan çıkacak.
Özgür ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki ya. Bir hamur yapacağım ama dur bakalım.
Ya bırak şimdi.
Karar veremedim. Ya daha bir şey çıkaramadım ortaya.
İnşallah Özgür bize makarna yapmaz yani.
Yok, makarna düşünmüyorum. Ama yine bir hamur düşünüyorum.
Eray bak yanlış yere geliyorsun.
Yine gidiyordum her hafta olduğu gibi.
Ben tarta yapacağım.
Okay.
Bir tane tarta.
But use all your time, huh? Don't just mix it up. Just use your time. Make sure that you infuse things, you cook things, and you put some crisp things in it. And everything like that. So don't just mix.
Crisp.
Yeah, I mean just Yeah.
No, I don't do salad and
So they like try to do
No, I think do some tarta.
Definitely. You can. I mean, you cannot really cook it anyway.
Some tarta.
You can't really cook a cooked tuna anyway, You need to use in creative ways.
Yeah, I know, I know. Yes.
But the important thing is this needs to be the hero. So it needs to be however you use it. When we taste it, we need to taste the tuna.
Okay.
So think about creativity, how you can use it creatively.
Okay.
Okay? Good luck.
Tamam şefim, teşekkürler.
Uğur, var mı çılgın bir proje?
Yok şef, Vitello Tonnato deneyeceğim.
Vitello Tonnato yapacağım.
Evet,
İlk yaptığımızda ilk akla gelenlerden biriydi. Çok da güzel olur. Hatta ton balığından yapılan en güzel yemeklerden, en kreatif yemeklerden biri. Barbaros, genelde ilk aklına gelen hep en iyisidir. Bak bunu düşün.
Sandviç gelmişti ilk aklıma.
O zaman bilmem. Senin plan ne Emir?
Benimki de tonato ama ben bapao'nun içine koyacağım şef. Steamed bun yapacağım, içine dolduracağım.
Oo.
Ben birazcık arttırıyorum şef şeyi.
Haydi bakalım. Zamanı geldi diyorsun ha?
Evet şef.